Muz fiyatları iyi değil, istediğimiz seviyede değil ama arkadaşlar biz üretmeye devam ediyoruz. Çok iyi biliyoruz ki bu dallarımızın ağırlığı ne kadar fazla artarsa o oranda biz başkalarından daha ön plana çıkacağız. Onun için biz kaliteli üretime devam ediyoruz. Birçok bugünlerde sorulan sorular var. O soruların bazıları da diyorlar ki ya bizim dallarımız doldurmuyor. Hızlı bir şekilde doldurmasını istiyoruz. <clears throat> Arkadaşlar, bitkilerimizin doğum, daha doğrusu dallarımızın doğum günleri, ayları onların doldurması, onların hasada gelmesinde çok çok önemlidir. Mayıs 25'te doğum yapmış bir dal Eylül'ün başı gibi, yani Mayıs 25, Haziran, Temmuz, Ağustos 25, yaklaşık 100 günde, 110 günde hasada gelirken bu Haziran içine girdiği zaman Haziran'ın 10'una doğru, Haziran'ın sonuna doğru doğumlar Eylül sonlarına kayar. Temmuz doğumları Ekim'e, <clears throat> Temmuz sonu doğumları Kasım'a kadar devam eder. Ne zaman ki sıcaklıklar, gece sıcakları değişmeye başladı, Ağustos 15'ten sonra doğumların arkadaşlar getirisi bize hasat olarak Şubat'tır. Şubat'ın ortalarıdır. Şubat'ın sonudur hatta. Onun için Ağustos'ta doğum yapmış, Eylül'de doğum yapmış dallarınızın bugünlerde hasat olmasını beklemeyin.
Bu seramızda yine aynı şekilde çoğunluğu Temmuz'un sonları, Ağustos'un başlarında doğum yapmış. Hatta Eylül'e kadar giren bir seramız. Burada bile görüyorsunuz arkadaşlar. Doğu tarafında ve batı tarafında güneşi çok gören taraflarında hasat fazlayken görüyorsunuz bu arada. Orta taraflarda hasadın çok daha az olduğunu görüyoruz. Yani Temmuz'un sonları, Ağustos'un ilk haftalarında doğumun çoğunluğunun bittiği seramızda. Doğum olduğu andan itibaren 100 günde, 110 günde doldurur, hasat ederiz mantığı doğru bir mantık değil. Bu tamamıyla mevsime bağlı bir şey ki dediğimiz gibi Mayıs içinde, Nisan içinde doğurmuş olanlar Eylül'de, Eylül başlarında hasat edilir. Temmuz içinde doğumu yapanlar Ekim'de, Ekim sonları Kasım'da hasat edilir. Ağustos'ta doğum yapanlar Şubat, Ocak sonu, Şubat ortaları. Arkadaşlar Eylül'de doğum yapan bitkilerimizin hasadı da Nisan'ın sonlarına kadar devam eder. Bunu mutlaka ve mutlaka tüm üreticimizin bilmesi gerekiyor ki ödemelerini de ona göre ayarlasın. Yoksa bu bitkimizin sağlığında hiçbir problem yok. Dalı doldurmasında hiçbir sıkıntı yok ama havalar ayaz, havalar soğuk. Bitki de aynı şekilde bu dalları doldurması için gerekli olan glikozu soğuğa karşı kendisini ayakta tutmaya ve böyle kaliteli fidanlar yetiştirmek için dağıtmaya programlar arkadaşlar. Bir canlı karşımızdaki. Bunlar bir canlı. Sıcak dönemde biz nasıl ki tişört giyiyoruz, nasıl ki kendimizi ayarlıyoruz. Bitki de sıcak dönemde o kadar kendini bırakır. Rahat pozisyonda, ama soğuk dönemlerde onlar da büzüşür. Onlar da mevsim koşullarına kendilerini adapte etmek için korumaya alırlar.
Onun için Mayıs'ta sıcak dönemde doğuran yaklaşık 100 günde, 110 günde hasada gelirken soğuk döneme girdiğimiz Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da doğumlar yaklaşık bir 6 ay sonrasında hasada gelir. Hatta bazen daha da fazla. Onun için eğer bitkiniz böyle sağlıklıysa, yanında böyle fidanları varsa kaliteli bir şekilde gövdeleri kıpkırmızı, bunun gibi, bunun gibi böyle yaprakları varsa hiç korkmayın. Ha, kök sistemi problemli. Bu şekilde güzel yaprakları yok. Gövde rengi kırmızı değilse o zaman oturun düşünün, doldurmadan yukarılardan sararmalar yapar. Görüyorsunuz ben anlatırken bitkilerimizin yanındaki fidanların yapraklarındaki açık renkliliği, borularda kaliteyi ben anlatmaya gerek görmüyorum. Birçok videomuzda zaten bunu sizinle paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de çok sorulan soruları da yanıtlamaya çalıştık. Bu güzelliklerle beraber. İkinci yılı seramız. Biz de böyle diyelim.